Evde yapılabilecek en etkili karın kası hareketleri ve programı. Karın kasları vücudu güzel gösteren fakat şekillendirmesi en zor olan kaslardır. Karın kaslarınızı hızlı bir şekilde güçlendirecek ve baklava çıkartacak yöntemleri sizler için araştırdık. İşte en iyi karın kası hareketleri, egzersizleri ve fitness antrenmanları. Vücutta en zor eritilen ve en zor şekillendirilen kaslar karın bölgesidir. Havaların ısınmasıyla birlikte bel bölgesindeki yağlar çoğu insanı rahatsız eder oldu. Yanlış beslenme ve hareketsizlik sonucu yağlanan bu bölge halk arasında Türk kası veya balkon olarak adlandırılır. Bu yağlardan kurtulmak için doğru beslenme en önemli unsur olsa da karın kaslarınızı güçlendirmek ve baklava çıkartmak için düzenli egzersiz yapmanız gerekmektedir. Mekik. Karın kasları için evde en kolay uygulanabilecek egzersizler arasında mekik yer alır. Düz bir karın, daha sıkı bir görüntü ve baklavalar için mekik hareketi gereklidir. Mekik hareketi yapılırken sadece karın kasları değil, onunla birlikte bel, yan karın ve kalça kasları da çalışır. Bel bölgesini inceltmek için kullanılabilecek egzersizlerin başında gelir. Yapılış şekline göre üst ve alt karın kasları çalıştırılabilir. Ters mekik. Mekik hareketlerini yaparken ayaklarınızı havaya kaldırırsanız hareket zorlaşacak ve alt karın kaslarınız daha fazla çalışacaktır. Eğer evde ayaklarınızı koltuk ya da sabit bir cismin altına sıkıştırarak mekik yaparsanız çok tekrardan sonra kaslarınız yanmaya başlayacaktır. Hareketi kolaylaştırmak ya da zorlaştırmak sizin ellerinizde tabii ki. Belinde, sırtında ve boynunda rahatsızlığı olanlar için mekik hareketi tavsiye edilmez. Bu kişiler mekik aletlerinden yardım alabilirler ya da squat hareketiyle karın ve bel kaslarını güçlendirebilirler. Plank. Plank hareketi şınava benzer şekilde pozisyon alınarak yapılır. Aradaki fark ise ellerin değil dirseklerin üzerine durularak yapılmasıdır. Basitçe tarif etmek gerekirse dirseklerin üzerinde baş karşıya bakacak şekilde karın ve sırt gergin, dayanılabileceği kadar beklemektir. Bu hareket ile karın ve bel kasları direnç kazanır. Düzgün bir karın isteyenlerin mutlaka uygulaması gereken hareketler arasındadır. Ayrıca bu hareket ile güçlenen karın kasları mekik ve diğer hareketleri yapmanızı kolaylaştıracaktır. Tekerlek. Kaslarını geliştirme konusunda ileri seviye kişilerin kullanımı için tasarlanan tekerlek, çok eski zamanlardan beri kullanılan ve dayanıklı karın kasları için en önemli olan aletlerden biridir. Kollardan tutulup öne uzanarak yapılan hareket ile dizler ve tekerlek arasında açılan vücudu düz tutabilmek için tüm karın, bel ve kalça kasları çalışır. Bu hareket oldukça zor ve ileri seviye bir harekettir. Çelik gibi sağlam karın kaslarına sahip olmanızı ve belinizin kuvvetlenmesine imkan sağlar. Bisiklet mekik. Yattığınız yerden bisikletin pedalını çevirir gibi bacaklarınızı hareket ettirmek suretiyle yapılır. Ellerinizi ensenizin arkasına kenetlemeli, belinizin ve sırtınızın zemine iyi yaslandığından emin olmalısınız. Hareketi yaparken bacaklar ve kollar çapraz hareket etmelidir. Yani sol dizinizi gövdenize doğru çektiğiniz zaman sağ dirseğinizle değecek noktaya gelmelidir. Bu çapraz hareketle alt, orta ve üst karın kasları yoğun bir şekilde çalışır. Tırmanma hareketi. Tırmancıların karın kasları kuvvetlidir. Buradan yola çıkarak geliştirilen tırmanma hareketi karın kaslarını kuvvetlendiren en etkili hareketler arasında yer alır. Hareketin yapılışına bakılınca eller omuz genişliğinde açılarak yere konulur. Sırt Düz pozisyonda bacaklar ise dizden kırık bir şekilde bir bacak geride olarak aynı 100 metre koşucularının koşuya başladığı pozisyonda durulur. Sonra arkadaki bacak öne çekilirken öndeki arkaya doğru atılarak hareket gerçekleştirilir. Bu hareketin ileri safhası ise iki ayağın birden geriye ve öne atılıp çekilmesidir. Rus Twisti. Twist hareketi farklı şekillerde yapılır. Hareketin temelinde üst ve alt bedenin birinin sabit tutulması, diğerinin ise sağa ya da sola doğru salınım yapması mantığına dayanır. Yapılan araştırmalar belinde rahatsızlık olanların bu hareketi yapmaması gerektiğini göstermiştir. Salınım hareketi yapıldığı için vücut haddinden fazla esneyebilmekte ve sağlıklı olan omurgalarda dahi sorunlar yaratabilmektedir. Bu konuda öne çıkan yöntem ise Rusların yöntemi olan twist modelidir. Bacaklar hafif kaldırılarak ve ağırlık kullanılarak yapılan twist, karın kaslarını iyi çalıştırır. Ayrıca karın kasları her daim gergin olduğu için sağa ve sola yapılan hareketler kontrollüdür. Omurlara zarar vermez. Squat. Hareket bacakların omuz genişliğinden biraz fazla açılması ve çömelip kalkılması ile yapılır. Başlangıç için kişinin kendi vücut ağırlığı yeterli olacaktır. Vücut ağırlığınız hafif gelmeye başladığı zaman kucağınıza ağırlık oluşturabilecek nesneler ya da ağır eşyalar koyduğunuz bir sırt çantasından yardım alabilirsiniz. Çoğu sporcu hiç mekik çekmeden sadece squat hareketiyle sağlam karın kaslarına sahip olduğunu itiraf etmişlerdir. Ayrıca bacakların bir tanesi öne atılarak squat yapılabilir. Böylece denge sağlamak için yan kaslarınızı da aktif olarak çalıştırmış olursunuz. Uyarı: İçeriğimizde yer alan görsel içerikler farklı kaynaklardan derlenerek oluşturulmuştur. Öneri ve bilgilendirme görselidir. Kesin teşhis ve tedavi niteliği taşımamaktadır.
Videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için abone olmayı ve haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız.